Birden ay arabada
Elinde bir şey yok. Öldürecek kızı ya. Tabii benzetmiş.
Benzetmiş olur böyle şey gördü. Her yerde saldırıyor.
Ol abicim ol. Ol, ol abi.
Devlet devlet değil ki başımızdaki. Yine çıksın artık bu ne?
Ambulansı aradılar mı?
Aramışlar ya.
Aradınız mı ambulansı? Aradım.
Piçler. Pis pis pis.
Çocuğu dövdüler mi?
Ben tutma şöyle.
Değil. Çocuğu iyi dövmüşler o zaman he?
Çocuğu dövdüler mi ya?
Bir şey olmaz.
Seni konuşturmaya çalışıyorum.
Allah Allah.
Eve gitmek üzere yürürken bir anda adamın teki geldi. Hani hiçbir şey yokken ortada saldırdı bana. Yumruk attı kafama ve sert bir cisimle çarptı. Hani bir an anlamadım ne olduğunu, işte seni öldüreceğim falan filan dedi ama hiçbir alakam yok. Meğersem hani biriyle benzettiği için bana bunu yapıyor. Daha sonradan etraftan ben yere düştüm, hatırlamıyorum o kadarını. Etraftan millet birkaç dakika kimse gelmedi. Zaten etraf şokla mı artık bilmiyorum, korkuyla mı hiç kimse gelmedi. Yani yazık bu durumdan dolayı. Yani acıyorum. Sonrasında birkaç kişi geldi, işte kaldırdılar. Daha sonra hastaneye götürdüler. Yani şikayetçiyim sonuna kadar. Yani ilk başta müdahale edilmedi ama daha sonradan insanlar gelip yardım ettiler. İlk başta sadece hani gelmediler. Birkaç dakika sonrasında geldiler. O da hani tanıdıklar vesilesiyle gelindi bence. Yoksa onlar olmasaydı belki de gelinmeyecekti, bilmiyorum. Bir kadın bana yardım etti. Turnike yaptı kafama kanamam için. Hani su falan verdi. Hani onlar sayesinde şu an böyleyim. Teşekkür ediyorum onlara da buradan. Hani muştayla vurduğunu ben görmedim ama sert bir cisim olduğunu sadece söyleyebilirim. Çünkü yani tam yanımdaydı ve ben o adamı da görmedim. Vurduğu andan sonra yere düştüğüm andan itibaren gördüm adamı. Hani o yüzden ama sert bir cisimle vurduğuna eminim yani. Muşta olabilirdi. Hani neyle vurulduğuna emin değilim. Vücut kısmında fazla bir yere vurmadı. Sadece kafama hep yumruk ve kafama ve yüzüme saldırmaya başladı. Ne olduğunu anlamadım zaten. Hani ne amaçla yaptığını da bilmiyorum.